Evet, cümleten selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Şehitlik gezimizin bir sonraki videosunda sizlerle beraberiz. Çanakkale Şehitliği'ni geziyoruz. Video başlamadan önce söyleyeyim, belki bu videoyu ilk defa izliyorsunuzdur. Şahindere Şehitliği hemen sol tarafta. Biz tabii yine söyleyeyim, tekrardan dediğim gibi ilk defa bu videoyu izleyenler için dönüş yolunda tüm şehitliklerimizi tek tek girip çekeceğiz. Şimdi şehitlik abidemize doğru yolculuğumuz devam ediyor. İlk hedefimiz oraya ulaşmak. Ondan dolayı buraları dönüşe sakladık. Bu arada tur otobüsü de Mercedes Travego önümüzde gidiyor. Şimdi biz bunu bu yolda sollayamayız. Ne yapacağız? Bunun peşinden yavaş yavaş gideceğiz artık. Ne yapalım? Bu sene bölgeye şimdi bir dinlenme tesisinde gurbetçi vatandaşımızın açmış olduğu tesise uğradım. İşte ben de Almanya doğumlu olduğumu söyledim. İşte uzun yıllar önce kesin dönüş yaptığımızı söyledim. Ne güzel oğlum diyor. Benim 3 tane evladım var diyor. Onları Türkiye'ye alıştıramıyorum. Bir türlü gelmiyor diyorlar. Yani gurbette yaşayan, bu tür zorluk yaşayan ailelerin çocuklarına da seslenmek istiyorum. Bakın cennet gibi vatanımız var. Elin gavurunda, elin Almanya'sı, Hollanda'sı neyse artık gurbetinde yaşayacağınıza kendi topraklarınızda böyle aslanlar gibi yaşarsınız. Merak etmeyin, kimse aç değil, aç kalmıyor. Oradaki gibi çalışmaya devam ederseniz ülkemizde de refah seviyesi yüksek bir şekilde yaşayabilirsiniz. Evet, insanlara ayak uydurmak, topluma ayak uydurmak belli bir zaman alabilir. Belki bir iki yıl böyle zorluk çekebilirsiniz ama daha sonradan alışıyorsunuz. Onun için eğer imkanınız varsa, anneniz babanız işte yeter artık bu gurbet ellerde, artık ülkemize dönelim diyorsa onlara zorluk çıkarmayın. Gelin bakın, bu topraklar hepimize yeter Allah'ın izniyle. Hem de gurbet ellerde böyle sıla özlemiyle yaşamış olmazsınız diyorum. Ve şehitlik gezimize devam ediyoruz. Çanakkale Şehitler Abidesi'ne yaklaşık herhalde bir 10 kilometre falan bir yolumuz kaldı. Havada kararmadan böyle gitmek istiyorum. Çünkü orada daha çadır kampı kuracağım. Kamp alanı bulmam lazım. Bakalım buralarda kamp alan fiyatları ne kadar? Eğer fiyatlar yüksekse tabii böyle bir ağaç altına artık kuracağız. Ama ablanın orada oturdum, bir soğuk bir şey içtim. O sırada ya nasıl bir kara sinek var kardeşim? Nasıl uyuyor? Eğer bu bölgeye geliyorsanız mutlaka yanınızda sinek savar bir sprey veya krem alın diyorum. Ya ufacık sinekler kovsanız da gitmiyor abi. Bir ısırıyor var ya, bacaklarımı yedi yedi bitirdiler yani.
<laughs> Etim mi tatlı geldi, ne oldu bilmiyorum ama yediler yediler durdular yani beni. Bu arada Travego'ya da laf dedik, onun arkasında yavaş yavaş gideriz. Travego uçtu gitti ha. <laughs> Hay Allah'ım ya. Biz tabii sürate gerek yok. Yavaş yavaş güzel güzel. Atalarımızın şehit olduğu yerlerde artık tarlalar, ekinler, buğdaylar. Bu arada Abide'ye 10 kilometre kalmış arkadaşlar. Verimli de maşallah topraklar ha. Buraları işte İngiliz toplarıyla, gemilerden atılan toplarla bu topraklarımız dövülmüş. Günlerce, aylarca çıkartma yapmışlar. Buradan burada Alçıtepe, Fevzi Çakmak Anıtı'na giden yolda orasıymış. Oğlum siz kim? Osmanlı'ya savaş atmak kim? Açmak kim he? Adamın aklını başından alırız. Kurtuluş Savaşı'nda da öyle değil mi? Abi 7 düvel saldırmış ya. Yunan'ı bir yandan, Fransız'ı bir yandan, İtalyan'ı bir yandan, İngiliz'i bir yandan. Her tarafımızı kuşatmışlar. Onun için alışığız biz böyle. Yok Avrupa Birliği'ymiş, yok Amerika'ymış. Alışığız aga biz. Şimdi savaşarak değil, ekonomik şekilde çökertmeye çalışıyorlar. İşte doların halini görüyorsunuz. Ama başaramayacaklar abi işte. Yeter ki birlik olalım. Yeter ki ülkemizi, vatanımızı, topraklarımızı, insanımızı sevelim. Sonrası vız gelir, tıras gider. Baksanıza abi ya, her yerde bir şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Anlıyorsunuz ki o bölümde bir şehitlik var. Yani nereye geldik biz? Alçıtepe'ye gelmişiz arkadaşlar. Burada güzel bir cami yapmışlar maşallah. Evet, tur otobüsü indi burada, gidiyor. Ulan dur köpek, ulan bu köpek de fena ha. Evet, dönüşü buraya doğrayalım. Alçıtepe şehitliği. Buradan nereye gidiyormuş? Alçıtepe Bakı Tarlası. Evet.
Her yerde tarih yazmışız. Her yerde. Te Macaristan'a kadar. Macaristan'a Şehitler Abidesi sol taraf, son ok anıtı sağ taraf. Biz buradan gideceğiz. Oo. Evet yavrum be. F-16'larımız uçuyor. Aslanlarım benim. Tabii Türk dedim mi savaşçı demek, asker demek, askerini seven demek. Bak tüylerim diken diken oldu yine ya. F-16'nın sesini duyunca gördüm de orada giderken vallahi tüylerim diken diken oldu ya. Allah başımızdan eksik etmesin. Ay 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 ay. Bu arada 100 cc ile uzun yol yapılır mı diyen soran arkadaşlar. <laughs> Vallahi dibine kadar yapılır. Size diyeyim yani. Hiçbir şeyi yok. Sakıncası yok. Yeter ki 70-80 kilometrede bir mola verin. Motosikletinizi dinlendirin. Yeter. Abi de soldan Septülbayır, sağdan Septülbayır'a da gideceğiz daha. Önce bir abideye uğrayalım. Kahramanlarımız için dikilen en anlamlı abidelerden bir tanesi arkadaşlar. Çanakkale Şehitliği Abidesi. 18 Mart'ta gelmeyi çok istedim fakat havalar çok kötüydü. Yani yağmur vardı, soğuk vardı. Motosikletle gelip 57. alay yürüyüşüne katılacaktım. Ama dedim ya işte çok soğuktu abi yani hasta olup yataklara düşerdim. Ondan dolayı gelemedim. Hem de teçhizatım da yoktu kışlık. Ondan dolayı ama seneye inşallah tüm teçhizatı dizip kışlık işte mont, eldiven vesaire işte pantolon, ayakkabı. İnşallah seneye de bir 250'lik falan bir motosiklet alırsak artık değmeyin keyfimize. Ondan sonra her yere gideriz.
Rüzgarın da yani maşallah var. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of. Çanakkale şehitliğimiz gözüktü. Gençliğim eyvah. Fuat Bey Deresi'ymiş arkadaşlar burası. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Of Allah'ım of. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Onun için demişler işte. Hiçbirisi bizler için ölü değildir. Bu arada biçer döver makinesi girmiş. Bakın. Hasat yapıyor. İnşallah hasatları bol olur. İnşallah böyle bol bol rızık verir Allah. İnşallah paralarını böyle kazanırlar. Refah içinde yaşarlar. Hepsi emekçi. Çiftçilerimiz. Acaba nereden gideceğiz? Düz gideceğiz herhalde, değil mi? Sağdan nereye gidiyor? Farklı bir yer herhalde. Biz böyle gideceğiz büyük bir ihtimalle.
Rüzgar da baya baya vuruyor ha. İyi, yollar falan çok güzel şehitliğe giderken. Hiç böyle çakıl çukul yok. Böyle asfalt yapılmış çok güzel bir şekilde. Seddülbahir'den 20-25 kilometre arkadaşlar. Bu bölgeden geçiyorsanız 25 gidiş, 25'te dönüş 50 kilometre. Bir şey değil. Bu arada helikopter mi uçuyor karşıdan? Yavrum benim be. <laughs> Aslanlarım benim, aslanlarım. Evet, geldik. Burada niye park etmişler? Acaba yukarı salmıyorlar mı? Salmıyorlar herhalde. Evet, şimdi şehitliğe ziyaretimizi gerçekleştirelim. Hadi bakalım, diğer videolarda görüşmek üzere.